Bir kez nasıl geçtin sen burayı? Aha! Efe çıkıyorum. Efe yardım et.
Dur geliyorum.
Oğlum ip bağla, ip bağla, çek beni oğlum.
Dur, ip, ip nerede?
İpi bul gel. Bas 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 bas. İleri geri yap, ileri geri. Oo! Kopardı aldı beni be.
Merhaba. Kardeşim. Ne yapıyorsun? Aa, bunun tekerlekleri kilitlendi. Baba şuna bak.
Geri gitmiyor mu oğlum? İleri git, ileri git, ileri. Efe ileri, sağ sol yap. Sağ sol, ha, ha. Bas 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 bas. Oğlum bas. İleri geri sağ sol bas bas bas. Otlara mı takıldı oğlum? Geri gel, az, az geri gel.
Yok toprak.
İleri gel. Evet şimdi battı bir tane jipimiz. Efe çekecek onu. Bas oğlum bas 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 bas. Hadi bas.
Şimdi de benimki bakalım.
Bas oğlum bas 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 bas. Hadi bas.
Benim
Oo oğlum benim araba oturdu, altı oturdu.
benimki de evet.
Sen de devrildin mi orada? E ne yapacağız şimdi? Sana nasıl yardıma geleceğim ben? Vinçlememiz lazım. Oğlum sen gaza basma. Gel yanıma gel gel. Oğlum bak çıkmıyor benim arabaya. Önler çalışmıyor oğlum.
Değil mi?
Dur kızım. Abi beni kurtaracak.
Çok fena gidiyor ya.
Heh genişten. Çukura düşme oğlum.
Neyse çıkabilirim ben.
Çok zorluyorsun ama oğlum bak motor ısındı. Bak zaten ön amortisör patladı. Lastiklerin çıktı az önce. Sen zorluyorsun oğlum.
Tekerleğe bak. Kaldır şunu.
E senin ayakların hep çamur olmuş Efe.
Girdim ya da ben bak.
Sen de mi battın?
Evet.
Hadi bas. Şöyle şu düzlükten gitseydin daha kolay giderdin.
Dur çıkartayım ben.
Heh, şu arkadan gitsen oğlum. Heh. Ama genişten genişten. Heh, heh, heh. Az geri gel, dön bakayım oradan ha.
Dur geliyorlar.
Az geri gel bir daha.
Geri gitmiyor artık.
Bas ileri doğru bas.
Aa!
Bas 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 bas. İleri geri oğlum, ileri geri bak orada dal var. Tam geri gel da, geri gel oğlum. Dal var orada. Gel geri, sağa gel geri gel. Ha beni kurtardın şimdi. Evet tamam, aferin benim oğluma.
Dur ben de çıkacağım.
Sen batmazsın burada değil mi?
Ee, ay ben sıkıştım ama. Ha, tamam.